Mutfağıma hoş geldiniz. Kıymalı yumurta yapacağız. Tavamı ısıttım. 200 gram kadar kıymayı tavaya koydum. Ezerek kavuruyorum. İçine bunun üzerine 4 yumurta kıracağız. Ama yumurta dışında biraz ben sebze de ekleyeceğim. Ne ekleyeceğim? Biraz yeşil biber ekleyeceğim. Biraz da kırmızı biber ekleyeceğim. Kıymam yağlı, yarım yağlı. Bakın kendi yağını bırakıyor. Şu aşamada yağ koymuyorum. Sadece iyice ezin. İçinde büyük parçalar kalmasın. Kıymalar yeterince ezildi. Şimdi bir yeşil, yani iki yeşil, iki de kırmızı biber ekleyeceğim. Kırmızı biberlerim dondurulmuştu. Oradan çözüyorum. Bunu bir güzel kavuracağız. Şu halde şöyle bir tatlı kaşığı kadar zeytinyağı ekledim. Altını yüksek ateşte açıyorum. Bunlar kavrulurken yumurtalarımı bir kaba kırıp çırpacağım. Kıymaların kurumaması lazım. Bu arada yarım çay kaşığı kadar karabiber ekliyorum buraya. Bir çay kaşığı kadar pul biber. Ve yine yarım çay kaşığı kadar tuz. Tuz yumurtanın içine de atacağım. Bir yarım çay kaşığı da oraya ekliyorum. Bu arada yumurtalarınız eğer küçük boysa 5 tane de kırabilirsiniz. Benim büyüktü. O yüzden 4 tane kıracağım. Bunu bir güzel kavuruyoruz. Bir de biraz yumurtaların içine kaşar rendeleyeceğiz. Kıymalar yeterince kavruldu. Biberler de kavruldu. Şimdi biraz tereyağı ekleyeceğim. Şöyle tepeleme bir tatlı kaşığı kadar ekleyin. Daha şöyle az daha ekleyeceğim. Şöyle tereyağlı güzel bir yumurta olsun. Kıymalar iyice kavruldu. Şimdi yumurtayı kıracağım. Evet, bir kapta iyice güzel çırptık. Şimdi şöyle üzerine gezdiriyorum. Bir de tabii kaşarım vardı. Ben yaklaşık 60 gram kadar falan öyle düşünün. Yani işte iki büyük kibrit kutusu gibi kaşar rendelemiş oldum. Onu da en üste sereceğim. Bakın görüyor musunuz? Çok güzel renkli bir kahvaltılık, öğle yemeği, akşam yemeği hangi zaman diliminde yemek istiyorsanız.
Burada dilerseniz kapak kapatabilirsiniz. Ben özellikle kapatmadım. Şöyle kaşarlar üstünde biraz daha rahat erir. Ama çevirmeyeceğimiz için şöyle yumurtayı biraz biraz şöyle alttan kazıyıp pişmeyen yerlerini aşağı doğru itiyorum. Kaşarı da biraz şöyle içerisine karıştırmış oluyorum. Böyle yumurtanın içinde saklanıp erisin. Çok kurutmayacağım. Bu zaten şimdi içinde kalan kaşarlar yumurtanın ısısıyla iyice eriyecek. Evet, bu kıvamda bırakıyorum. Bakın çok hafif cıvıklığı var. Biraz daha eğer pişerse çok kuruyacak. Altını kapatıyorum. Yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Eğer kanalıma hala abone olmadıysanız hemen aşağıdaki abone ol butonuna tıklayıp diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.